Crypto Money Turkey ve DG Kreatif ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video başlığından da gördüğünüz üzere kripto paralarda kazanmanın yöntemini anlatacağız. Normalde kripto paralarda kazanç sağlayabilmek için ciddi bir grafik inceleme, analiz eğitimi almamız gerekiyor ve bu eğitim de yeterli değil. Bunu tecrübe de etmemiz gerekiyor aynı zamanda. Bu aldığımız eğitimi uzun yıllar boyunca tecrübe ederek kendimizi profesyonelleştirmemiz gerekiyor. Ancak bu videoda çok daha iyi bir seçenek sunacağız sizlere. TradeBot paketlerini tanıtacağım. TradeBot birçok indikatörün verisini inceleyerek grafikler üzerinde sizlere basit bir şekilde alış ve satış sinyalleri veren bir bottur aslında. Grafikler üzerinden de biraz sonra göstereceğim. Gerçekten çok etkili ve birçok indikatörün verisini inceleyerek sizlere çok güzel kazançlar sağlayabilecek sinyaller veriyor aslında. Şimdi bunun üzerine birkaç video hazırladık. Hemen onları inceleyelim, sonrasında üzerine konuşalım. Kripto dünyasında yatırım yapmak istiyorsunuz. Ancak karışık grafikler, indikatörler vesaire vesaire derken bir türlü bir coin'i nereden alıp nerede satacağınıza karar veremiyor musunuz? Dert etmeyin. İşte karşınızda tüm bunlara çözüm bulması amacıyla üretilen TradeBot. Kullanımı çok kolay. TradingView hesabınıza kurulumunu kolay bir şekilde yapın. Sonrasında size birçok indikatörün verisini inceleyerek sunduğu alış ve satış emirlerini aynen uygulayın. TradeBot'un otomatik olarak çizdiği destek ve direnç noktalarına da dikkat ettiğiniz sürece kazanç kaçınılmaz olacaktır. TradeBot algoritma paketi ve scalp paketi ile beraber uzun, orta ve kısa vade işlemlerinizde maksimum karı yakalayın. Algoritma paketi bünyesindeki alış, alış 2, satış ve satış 2 sinyalleriyle kripto varlıkları en doğru yerden alıp en doğru yerde satın. Scalp paketindeki alış ve satış sinyaliyle kısa ve orta vadedeki işlemlerinizi en yüksek kâra taşıyın. TradeBot Telegram paketi sayesinde grafik incelemesiyle uğraşmadan Telegram'ınıza gelecek otomatik alış ve satış sinyalleriyle tüm kripto ticaretinizi telefonunuzdan dahi yönetebilirsiniz. Ayrıca Crypto Money Turkey koduyla alacağınız sınırsız TradeBot paketlerine ek bir aylık Telegram paketi hediye. Evet, şu anda ekranımda TradeBot'un Scalp indikatörünü görüyorsunuz. Scalp indikatörü ve şimdi de sizlere normal algoritma indikatörünü gösteriyorum. Algoritma indikatörünün içerisinde alış, alış 2, satış ve satış 2 sinyalleri mevcut. Gayet kullanımı basit. Alış verdiği yerden bir yükseliş geleceğini tahmin ediyor. Alış 2 verdiği yerden yükselişi teyit etmiş oluyor. Satış geldiği yerden bir satışı öngörüyor. Satış 2 sinyali verdiği yerden de satış sinyalini artık teyit etmiş bulunuyor ve artık satış iyice gerçekleşmiş oluyor. Gördüğünüz üzere grafiklerde de bayağı bir etkisini görebiliyoruz. Kendi çizdiği otomatik destek ve direnç noktaları gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Yine scalp indikatörünü de açmak istiyorum. Scalp indikatöründe destekler aynı zamanda sadece çizgi olarak değil alan olarak, destek ve dirençler alan olarak belirleniyor.
Belirli bir alan olarak destek ve direnç noktaları belirlendiği için çok daha güzel çalışıyor. Burada ise basit sadece alış ve satış sinyalini temsil eden semboller yer alıyor. Scalp indikatörünü biraz daha adı üstünde scalp indikatörünü biraz daha kısa vadeli ve orta vadeli işlemlerde kullanabiliriz. Normal algoritma paketini ise biraz daha uzun ve orta vade işlemlerimizde çok güzel başarılar sağlayacağını düşünüyorum. Aslında kullanımı gayet basit. Bunun dışında profesyoneller için burada RSI, CCCI, MACD gibi değerleri de görebiliyoruz. Supertrend verileri ve burada BTC ve Ethereum'un RSI, TSI ve ADX gibi değerlerini görebiliyoruz. Aslında gayet başarılı bir indikatör olduğunu söyleyebilirim. Kripto para yatırımcılarının ihtiyaç duyabileceği birçok indikatörün verisini burada toplayıp bir alış ve satış sinyali sunuyor. Tüm verilere tek ekranda ulaşabileceğimiz bir imkan sunuyor aslında bize. Bakın burada günlük kapanış, haftalık kapanış gibi verileri de sunuyor bizlere. Bu da çok güzel. Yani gerçekten normalde internette görürsünüz bir kripto para yatırımcısı, özellikle profesyoneller için konuşuyorum. İşte önünde adamın 3-4 tane monitör vardır. 3-4 tane monitörden 3-4 tane farklı veriyi inceler. Adam hepsini takip eder. Ama burada öyle bir ihtiyacımız yok. Gerçekten hepsini tek bir ekranda, tek bir monitörde toplayabilecek bir algoritma tasarlamışlar. Gerçekten Yusuf Hocam da bu konuyu özellikle çok beğendi. Bu yüzden de vurgulamamı istemişti. Genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Şu anda ekranda Instagram ve Telegram kullanıcı adım çıktı. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Instagram veya Telegram'dan. Sorularınız için bana ulaşabilirsiniz. Ben size botu satın alabileceğiniz irtibat yerlerini ileteceğim. Herhangi bir sorunuz olursa yine videonun altındaki yorumlar kısmından da cevaplarım ben. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.